Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler size birkaç ürün sunmak istiyorum. Bir tane sıkma kehri var. Komple tıraşlanmıştır abiler. Şöyle daha koyu bir tespihten de abi. Zımparayla beraber tıraşladık abi tespihi. İmamiye de bıçakla beraber tıraşladık. Koleksiyonluk bir blok malzemeden sıkma kehri var. Tam böyle bir zar edasında. Bin ayarda gümüş püskülü var. Koleksiyonluktur abi. Şöyle abi çok yakışıklı eski usul dizaynını yapmış olduğumuz bir sıkma kehri var. Havşa delim abiler, ölçü 12 milim. Muazzam bir tespih. Tam böyle keyif tespihidir abiler. Blok malzeme. Çektikçe de ciddi bir parlama yapacaktır. Ciladan da yeni çıktı malzeme. Tamamen eski usul dizayndır abi. Şöyle kamerayı da yakınlaştırayım bir görün abiler tespihimizi. Eski usul dizayn koleksiyonluk bir abiler sıkma kehri var. Bu birinci ürünümüz dostlar. Abi bir tane şöyle yeşilin en güzel tonlarından şöyle bir adet katalinimiz var. Bu da yine komple tıraşlı zımparayla beraber. İşçilik yine Erhan Dereli. Abiler şu malzemenin güzelliği ve sertliği gerçekten her malzemede denk gelmez. Koleksiyonluk bir tespih yine yeşilin en güzel tonlarından bir Katalin Necef'tir dostlar. Bu ikinci ürünümüz abiler. Bunun da hemen ölçüsünü vereyim ben size. Şöyle 11,5 12 ölçülerine sahip. Koleksiyonluk muazzam bir tespih abiler. Bu ikinci ürünümüz abiler. Şöyle şu bir set. Şu da ikinci setimiz abiler. Şöyle bir tane Katalin. Abiler bunun içi dışı yok. Bu renktir. Vişnedir yani orijinal. Tamamen tıraşlandı bu tespihte abi. Eski usul dizaynını yaptık. Şöyle. Koleksiyonluk iyi bir tespihtir abi bu da. Orijinal Katalin'dir dostlar. Bu da blok malzemedendir. Çubuktan değildir. Muazzam bir tespihtir dostlar. Şöyle görüntüsü falan muhteşem bir ürün gerçekten abi. Şöyle bir tespihtir abiler. Koleksiyonluk. Şöyle iddialı, güzel. Tamamen eski usul dizayn. Abiler ölçümüz de bunun 11 milime 12 milim. Bu üçüncü ürünümüz dostlar. Abiler bu da dördüncü ürünümüz. Şöyle bunu zımparayla beraber böyle tıraşladık abi. Tamamen eski usul haline gelsin diye. İmameyi de bileziksiz yaptık abiler bunun. Bu malzeme. Bu malzeme çok eski değildir. 4-5 yıllık bir malzemedir. Havşa delim yine. Muazzam bir tespih abiler bu da.
Bu da blok malzemedendir abi. Keyifli bir tespihtir. Bilginiz olsun. Bunlar değerli malzemeler. İşçiliğini yaptık. Şöyle imameyi de bileziksiz yaptık abiler. Eski usul olsun diye. Bu şekilde bir tespih abi. Koleksiyonluk muazzam 4 adet ürün. Bu da dördüncüsüydü dostlar. Bu da 11.80'e 11.80 abi ölçü. Duruşuna bakar mısınız dostlar? Gerçekten naif ve kibar bir ürün. Bu da blok malzemedendir abi. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamünaleyküm abilerim.